Kolay gelsin, kolay gelsin.
Sağ ol.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Şöyle savak yaptım az önce dediğim bölgeden.
Biriktirmişsin altınları.
<laughs> Biriktirdim, evet.
Nasıl işi iyi öğrendin?
Öğrendim tabii ki. Bayağı güzel oldu. Nokta yerleri senden öğrendim. Çalışmalara başladım. Sonunda çıkan bazı yerlerden böyle çıkıyor. Bazı yerlerden hiç çıkmadığı zamanlar da oldu ama ortalama hani iyi yani.
Ama kılavuzun doğru olunca gösterdiği yerden çıkıyor mu altın?
Tabii ki orası doğru. Evet.
Şimdi diğer abonelerimize veya abone olmak isteyen arkadaşlara vermek istediğin bir mesaj var mı?
Valla abonelerimize ben maddiyatında değilim. 1000 lira da olsa verir yapardım ama burada önemli olan bilgiyi kapmak. Bu bilgiyi kaptıktan sonra zaten nasıl diyeyim ben sana, illaki tecrübe de ediniyorsun. Kazmaya başladıktan sonra tek tük bir başlıyorsun. Sonuç benimki gibi böyle fazla bir şekilde çıkıyor. Abonelik ücreti, herkes mesela abonelik sayısı önemli olduğu için abonelik ücreti zaten bir şey değil, 60 lira bir şey.
Bu 60 liranın da 20 lirası bana geliyor.
Yani 20 lirası da
Sen mesela beni ziyarete geldiğinde çayını içiyorsun, kahveni içiyorsun. Herhalde 20 liralık bir çay kahve içiyorsundur.
ya bu işi yapmak isteyenler ya tabii abonelik hiç işin parasında değil, bir sigara parası bile değil.
İşin parasında değil değil mi abonelik?
Sigara bile 70-80 lira oldu artık.
Evet.
Bu işi öğrenmek isteyenler hani abonelik sadece o gruba girmek. Abone olduğun zaman çok avantajların var. Örneğin mesela İsmet abi herkese telefon numarasını bırakıyor. Gittiği derelerden şehri uzaksa ben o avantajım var. Denizli'deyim. İsmet abi de Denizli'de. Ben istediğim zaman İsmet abinin yanına gidiyorum. Çayımı kahvemi içiyorum. Geri geliyorum. Ondan bazı bilgiler daha da hani birebir diyalog halindeyken öğreniyorum. Yeri geliyor şimdiki gibi derelere gidiyoruz ve derelerde nokta atışı beraber eğitimlerimi alıyorum. Hem görüyoruz. Az önceki çıkarttığımız nabitlerde de kendi gözümle gördüm.
Mesela ben olmasam bile görüntülü beni arayıp nereden alayım diye sorabilirsin değil mi?
Burada amacımız hani tabii ki ya tabii ki evet, derelerde sadece şöyle bir sıkıntı olabiliyor. Telefonu çekmediği zamanlar oluyor. O zamanlarda videomuzu çekiyoruz. İsmet abi, İsmet abi bu böyle bir bölge buldum. Ne taraftan başlayalım diye gibisinden. Zaten bir iki defa söyledikten sonra sen de kendin artık öğrendikten sonra İsmet abi falan hani aramaya gerek kalmıyor. Yani İsmet abi ilk başlarda sana hani bir ay iki ay kılavuzun oluyor. Ondan sonra artık bizim İsmet abiyle arkadaşlık seviyesine geçti. Abonelikten çıktı.
Evet.
Hani beraber şey yapıyoruz ama aboneliğim devam ediyor ama destek olmak amacıyla devam ediyor. Çünkü 60 lira bir şey, benim daha öğreneceğim çok şey olduğunu inanıyorum İsmet abiden. Daha sel geldiği zaman veya başka bir dere, şimdi ben bu dereyi ezberledim ama bir başka bir dere çıktığı zaman karşıma her şey, bütün bilgi belki sıfır olacak.
Çünkü her derenin tabiatı, altın tutuşu farklı.
Her derenin şeyi farklı. İsmet abi o yönden bir sürü şehir ve bir sürü dere gezdiği için Gene onun engin bilgilerinden yararlanmak istiyorum ben de. Bu bir hobi işi aslında.
Ama güzel bir dere denk getirip günde 5-10 gram, 20 gram, 30 gram çıkartanlar var.
Tabii ki. Yani ya tabii ki doğru söylüyorsun.
Daha fazla çıkartanlar var. Tamamen bu işi de geçebilirsin ama ben altın çıkartma işine geçeceğim deyip iş bırakılmaz. Önce dereyi keşfedeceksin, işi öğreneceksin.
Ya tabii canım yani tabii ki. Tabii ki. Tabii ki kesinlikle öyle bir şey olmaz.
He.
O
Ben sana git 20 bin liraya şu sava al, 30 bin liraya şu sava al deyip seni borca girmeni sağladım mı?
hayır kesinlikle.
Ne dedim? Sadece bir tane pan dedim değil mi?
Bir tane pan zaten bir tane panla yapılmış şey bu zaten.
He, kendi savan kendin yaptın.
Tabii ki kendi savağımı uyduruk bir savak yaptım ama hani sadece bir paspasıyla o paspas ne paspası deniliyordu? Bozuk para.
Petek pas, bozuk para paspası, kıl paspas.
Kıl paspası o ikisini aldım. Kıl paspas bir şey değil ama bozuk para paspası 800 lira gibi bir şey tuttu. Onu da ikiye böldük zaten. İki tane savak yapmış gibi oldum. Tenekeleri birleştirdim. Savağımı çıkarttım. Bugünkü sonucum şu bölge İsmet abiyle beraber haberini yapmış olduğumuz bölgeden savağımdan bu kadar altın çıktı. Bu arada tartmadık ama ne kadar vardır burada?
Şimdi orada 10 gramdan fazla altın var. Şimdi diğer bu işi yapmak isteyen veya merak saran arkadaşlara söylemek istediğin son bir mesajın var mı?
Abone olmalarını, İsmet abiyle direkt iletişime geçmelerini, iletişime geçtiklerinde zaten İsmet abi dereye gittiğiniz zaman nerelerde nasıl çıkacağını zaten kendilerine illaki söylüyor. Hani şuraya git diyor. Eğer olmadı mesela şu dereye git, o derede var diye direkt derenin adresini bile verdiği oluyor. Hani şu dereye git, şu bölgeye git, araştır dediği bile oluyor. O yönden avantajlarınız olabilir.
Şimdi benim evime gelenleri iyi kötü biliyorsun. Yurt dışından da gelen var.
Ya tabii ki yurt dışından da gelen var.
Türkiye'nin her yerine gelen de var.
Adana'dan gelen var.
Evet.
<laughs> Maraş'tan gelen var.
Maraş'tan gelen var. Bu insanların hepsi altın çıkarttı.
Ya tabii ki.
He. Neyse. Herkese bol sarılar, bol nasipler.
Evet, bol sarılar, bol nasipler. Bu arada bizim gazetemiz Minik Patiler Gazetesi, Instagram hesabımızda sokak hayvanları için bir şeyler yapıyoruz biz de. Amacımız sokak hayvanlarına sahip çıkmak. Oradan bizi takip ederseniz çok sevinirim. Biz bağış toplamıyoruz kesinlikle. Sayfamızda yapmış olduğumuz çalışmaların projelerini yayınlıyoruz. Güzel, tavsiye ederim herkese. Bol sarılar.